Hadi başlayalım kanala, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Zehra.
Ben Demir. Bugün arkadaşlar duyuru videosuyla karşınızdayım. Zehra hemen anlatsın.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki okullar açılıyor. Ve okullar açıldığı için maalesef videolarımız azalacak. Sınavlar da geliyor çünkü.
Bir şey daha söyleyeceğim. Eğer 20.000 abone olursak arkadaşlar sizin Skype'ınızı alacağım ve bizimle görüşme imkanınız olacak.
20.
Şu an 12 abone olsa, eğer 20 abone olursak arkadaşlar gerçekten çok çok seviniriz ve bizimle görüşürsünüz. Dizimiz Cuma günü gelecek. Şimdi
Şimdi sözü bana bırak. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben Ali Kuş Huzur Evi'ne gittim. Vlogu çekemedim, çok üzgünüm çünkü telefonu kullanmamıza izin vermediler. Kısmı öyle kıstırdıp çantaya bize koydurdular arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben orada bilgi öğrendim ve bu bilgileri sizlerle paylaşmak üzere karşınıza geçeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kardeş kanallarımız var. Crazy Gamers'la yeni gelen bir kardeş kanalımız olacak. O zaman abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenin. Görüşmek üzere kendinize arkadaşlar.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.